Tüm güzelliklerinle aramıza hoş geldin minik bebek. Ailen seni ne çok bekledi bir bilsen. Bu sevgi dolu bakışların hayatın boyunca seninle olacağını biliyoruz. Seni bekleyen maceralarla dolu hayatında ailen ve biz hep yanında olacağız. İlk adım atışından, okula başladığın ilk günün heyecanına, arkadaşlarınla biriktirdiğin onlarca anıdan, iş hayatında kazandığın başarılara kadar her duygunu doyasıya yaşaman, başarılara koşman, kendini tanıman, hayata hazırlanman için sana ve ailene özel yaşam merkezinin kapılarını açıyoruz. Kişiselleştirilmiş programla her öğrenciye özel ayrıcalıklı bir eğitim, özel bireyleri hayata hazırlarken ailelere de destek sağlayan bir plan, mesleki istihdam programlarıyla özel kazanımlar Dost Meram'da. Hep birlikte Down sendromlu bireyleri hayata hazırlamak için sabırsızlanıyoruz. Şimdi Dost Meram'da buluşma zamanı. Şimdi dostluk zamanı.